Nedense pek çok kişi tefekkürün zikirden üstün oluşunu düşünerek Allah'ı Celle Celaluhu zikretmeyi küçük bir ibadet olarak değerlendirmektedir. Bazı dini bütün insanların zikre karşı olmaları, Kur'an-ı Kerim'deki ve hadis-i şeriflerdeki zikir kelimelerini tevil etmeye çalışmaları gerçekten ilginçtir. Ben önceleri onların art niyetli olduklarını ve kalplerinde büyük bir hastalık bulunduğunu düşünürdüm. Onlara göre zikir, Allah'ı düşünmektir. Arka arkaya aynı kelimeyi söylemek bir anlam ifade etmez derler. Sürekli zikirle kastedilen şey, her yerde, karşılaşılan bütün varlıklarda Allah'ın kudretini görüp onu hatırlamaktır. Halbuki kendileri de namaz sonunda çekilen tesbihleri zikir olarak adlandırırlar. Gerçi Kur'an-ı Kerim'de zikir kelimesi bildiğimiz anlam dışında ayrıca onların dediği gibi bazen namaz, bazen tefekkür, bazen de kutsal kitap anlamında da kullanılmıştır. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevile müsait olmayan bir açıklıkla pek çok sahabeye değişik zikirler öğretmiş ve onlardan bunların çeşitli sayılarda veya sayısız olarak çekilmesini istemiştir. Şimdi ise bu dini bütün insanların zikre karşı olmalarını daha iyi anlamaktayım. Aslında sorun bu insanların fıtratlarından, mizaçlarından ve meşreplerinden kaynaklanmaktadır. Çünkü bu yapıdaki insanlar sadece zikre değil, akıl ve mantıklarını yitirdikleri başka şeylere karşı da aynı veya benzer bir tutuma sahiptirler. Bunlardan kaygı duyarlar. Örneğin bunlar müzikten hiç hoşlanmazlar. Çünkü müzik, akıl ve mantığı duygu ve coşku seliyle eritir. Yine bu insanlar haram olduğu için değil, fıtratları gereği alkolden de adeta ürkerler. Bilindiği üzere alkol de akıl ve mantığı devre dışı bırakmaktadır. Zikir de mahiyet olarak akıl ve mantığı etkisiz kılarak bir çeşit cezbe haliyle ilahi bir duygu ve coşku seline kendini bırakma olduğu için. Bu yapıdaki insanlar farkında olmadan kendi fıtri yapılarını savunmak için zikir aleyhine sözler söylemeye, bu konudaki açık olan ayet ve hadislerdeki zikir lafzını da kendi mizaç ve meşreplerine uygun olarak tevil etmeye yönelirler. Bu tür insanları zikre yöneltmeye ve zikirden zevk almalarını sağlamaya çalışmak çok zordur. Tabii öyleleri belli sayıdaki zikri söylemede bir sorun yaşamazlar. Hatta virtlerini de düzenli olarak çekerler. Ama daimi zikir onlara çok ağır gelir. Zaten öylelerinde zikrin sonucu olarak meydana gelen cezbe ve letaiflerin açılması da hiçbir zaman gerçekleşmez. Bunların tarikat yolunda yükselmeleri ve hakka vasıl olmaları gizli gerçekleşir.
Bu tür insanların fıtratları, mizaç ve meşrepleri daha ziyade tefekküre uygundur. Tasavvufta bu yapıdaki insanlara saliki gayri meczup denir. İnsanlar birbirinden ayrı fıtratta, mizaç ve meşrepte oldukları için farklı tarikatlar ortaya çıkmıştır. Bu nedenle tarikatlar aynı amaca değişik yöntemlerle ulaşmaya çalışırlar. Tarikatların amacı Allah'a ulaşmaktır. Bu bakımdan tarikatlar iki genel gruba ayrılırlar. Bunlardan bir grubu nefsi tezkiye etmeyi amaçlar. Bunun için erbaine yani çileye girme, hizmet etme, oruç tutma, riyazete uyma yani az yeme, az uyuma ve az konuşma gibi yollarla nefsin dünyaya dönük arzularını kırmaya, nefsi arındırmaya çalışırlar. Bu yolla çeşitli nefis makamları kat edilir. Sırasıyla nefis emmare, levvame, mülhime, mutmainne, raziye, marziye ve kamile makamlarına ulaştırılmaya çalışılır. Diğer gruptaki tarikatlarda ise ruhu tasfiye etme amaçlanır. Bunun için de virt ve zikre ağırlık verilir. Ruh, Allah'tan Celle Celaluhu gelen bir nefha yani bir soluk olduğu için ona yükselmek ister. Zikir bu yükselmeyi sağlar. Ruhun ayırıcı vasfı aşktır. Güzel şeylere karşı bir çekim duyar. Faziletleri edinmek, bunlarla kendini güzelleştirmek ister. Zikir, Yüce Allah'a duyulan bir çeşit aşktır. Daha doğrusu kişide Allah'a Celle Celaluhu karşı bir çeşit aşk hali yaratır. Bu aşk haline cezbe denir. Cezbeyi Allah'a duyulan aşk halinin eseri olarak düşünebiliriz. Cezbe, letaiflerde etkisi somut olarak hissedilen bir durumdur. Letaifler yani kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. Bunlar adeta ruhun duyu organlarıdır. Göğüste çeşitli noktalarda bulunurlar. Ruh, çekilen zikirle letaiflerde meydana gelen cezbe sonucu Hakk'a yükselmeye, çeşitli manevi halleri yaşamaya başlar. Manevi haller zamanla nefsi etkisi altına alıp, nefis makamlarının da kat edilmesini sağlar. Zikir büyük bir nimettir. Kamil ve mükemmil yani olgun ve olgunlaştırıcı bir mürşitten böyle bir zikri alan gerçekten büyük bir devlete ermiştir. Gerçi insan kendi başına da zikir edinebilir. Kitaplardan faziletli zikirleri okuyup alabilir. Ama bununla ancak sevap kazanabilir. Bu yolla zikrin faziletine erip kalp tasfiyesi ve nefis tezkiyesi gerçekleşmez.
Ehlinden alınan zikirle ancak feyz kapıları açılır. Çünkü mürşidin eli silsile yoluyla ta peygambere kadar uzanır. Peygamberimizle Yüce Allah arasında ise doğrudan bir irtibat vardır. Ehlinden alınan bir zikir kişiyi önce mürşidinde yani fenafişseyh, sonra peygamberde yani fenafir Resul, en sonunda da Allah'ta yani fenafillah kılar. Tabi bu yolda ve bu mesafelerin kat edilmesinde zikrin yanında en büyük iş rabıtaya düşmektedir. Rabıtasız bu nimetlere ulaşmak mümkün değildir. Mürşid-i kamilsiz böyle bir yola yani zikir yoluna girenler şeytanların çeşitli oyunlarına, hilelerine, komplolarına maruz kalabilirler. Zikreden kişi gerek rahmani, gerekse şeytani çeşitli haller yaşayacağı için bunları ancak bir mürşid-i kamilin kılavuzluğu ile bilebilir, ayırt edebilir, gerekli tedbirlerini alabilir. Bir insanın zikre iradesiyle sahip olduğunu düşünmesi doğru değildir. Zikir bir ilanı aşk olduğu için kişinin bunun kendisine Allah'ın bir lütfu olduğunu bilmesi gerekir. Allah, güzel ismini veya güzel isimlerini sevdiği kimselerin zikretmesini ister. Bundan dolayı zikir erbabının öncelikle böyle bir devlete sahip olduğu ve seçildiği için her zaman bunun şükrünü dile getirmesi, eda etmesi ve Yüce Allah'a daimi olarak hamdü senada bulunması gerekir. İnsan dışındaki bütün canlı ve cansız varlıklar, yaratılışları istikametinde kendi dilleriyle zikir halindedirler. Mikro alemde maddenin en küçük parçası atomun çekirdeği etrafındaki elektronlar sınırsız bir hızla dönerek bu zikir halini gerçekleştirirken, makro alemde dünya gerek kendi ekseni gerekse güneşin etrafında yaptığı dönüşlerle ayrı ayrı zikirlerde bulunur. Güneş sisteminin belli bir yörüngede Vega yıldızına doğru akışı da başka bir zikir halidir. Bitkiler ve hayvanlar da zikirden asla gafil değillerdir. Yalnız bu dünyada imtihana tabi tutulmakta olduğu için insanların büyük bir kısmı zikirden uzak bir hayat yaşamaktadır. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Yedi kat gök, dünya ve onların içinde olan herkes Allah'ı tesbih eder. Hatta hiçbir şey yoktur ki ona hamd ile onu tesbih etmesin. Lakin siz onların bu tesbihlerini anlayamazsınız. Muhakkak o kullarına karşı halim ve gafurdur. İsra Suresi kırk dört Ayet.
Aslında Allah'ı zikir insana düşen bir iş değildir. Bu daha ziyade Allah'ın Celle Celaluhu şanına yakışan bir ibadettir. Yani Allah'ı ancak kendisi hakkıyla zikredebilir. Ama Yüce Allah rahmeti ve lütfuyla bazı kullarının kendisini zikretmesini istemiştir. Kalbinde kendisine karşı muhabbet duyan bazı kullarına zikir devletini münasip görmüştür. Onlara böyle ilahi bir bağışta bulunmuştur. Onlara çeşitli vesilelerle bu kapıyı açar. Böylece Yüce Allah bu kullarının dilleriyle kendisini yine kendisi zikretmiş olmaktadır. İnsanın yaptığı zikri kendisinden bilmesi büyük bir aldanıştır, hatadır. Zikirde nefsimize ait olan tek şey içerisinde bulunduğumuz gaflettir. Ehli keşif, zikir ehlinin öldüğünde kabirde de zikrettiğini, Allah'ın Celle Celaluhu nurunu alma yeteneğiyle kendisini hemen diğer kabirler arasından belli ettiğini söylemektedir. Pek çok ayeti kerime ve hadisi şerif, zikrin çok büyük bir ibadet biçimi olduğunu belirtmektedir. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin. Ahzab Suresi kırk birinci Ayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin hazır bulunduğu bir mecliste şöyle buyurmuşlardır. Size amellerinizin en hayırlısını, Allah katında en temiz olanını, derecelerinizi en fazla yükseltenini ve sizin için altın ve gümüş infak etmekten, düşmanlarınızı muharebe meydanında öldürmekten ya da şehit olmanızdan daha hayırlısını haber vereyim mi? Sahabeler, evet ya Resulallah deyince Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle cevap vermiştir. Allah'ın zikridir. Aslında tefekkürle zikri birbirinden ayırmak da doğru değildir. Zikir tefekkürü doğurur. Doğrusu zikir olmadan tefekkürün gerçekleşebileceğini de pek sanmıyorum. Çünkü insanın kafasını genellikle hoşlandığı şeyler meşgul eder. İnsan sevdiği şeyler üzerinde düşünmekten zevk alır. Bununla ilgili çeşitli hayaller kurar, duygular yaşar. Sevmediği, nefret ettiği şeylerden kaçar. Onları düşünmek bile istemez. Kişi zikirle Allah'la kendi arasında bir ünsiyet kurar. Bu yavaş yavaş bir dostluğa dönüşür. Derken tefekkürün zirvesi olan Allah'ın güzel isimleri üzerinde düşünmek bir yaşam biçimi haline gelmeye başlar. Zikirle ulaşılmak istenen hal murakabedir. Murakabe, kişinin kendisini Allah'ın karşısında olduğunu hissedip, onun kendisini her yönüyle kuşattığını, içindeki duygu ve düşünceleri bildiğini, söylediği sözleri işittiğini, yaptığı işleri gördüğünü düşünmesidir.
Ayrıca kendi varlığının, her şeyin yok olup Yüce Allah'ın zatının var olduğunu düşünmek de murakabedir. Bir hadisi şerifte bu durum, İslam ve imandan sonra ihsan olarak adlandırılan bir manevi makam olarak açıklanmıştır. İşte zikir, kalpte bu ihsanı oluşturduğunda amacına ulaşmış olur. Kişi bu halle Allah'ın Celle Celaluhu rahmetine, feyzine ve nispetine erer. Yüce Allah böyle birisini nurlarına gark ederek ona velilik yolunu açar. Murakabe hali kendiliğinden doğmaz. Murakabe hali zikirle başlar, zikirle olgunlaşır, ancak zikrin sonunda yavaş yavaş bir ilahi armağan olarak hissedilir. Böyle bir anda zikrin kesilerek hareketsiz bir biçimde murakabe haline devam edilmesi tavsiye edilmiştir. Zikir, Allah'a Celle Celaluhu bir ilanı aşktır. Kişinin Allah'ı kara sevdaya tutulmuşçasına sevdiğinin işaretidir. Belki zikreden kişinin gönlünde daha böyle bir aşk henüz oluşmamıştır. Yapılan şey bir aldatmacadır. Dilinden ya da içinden Yüce Allah'ı zikrederken kişi kalbinde dünya ile alışverişini sürdürmekte olabilir. Yani kişinin daha kalbinde Allah aşkı şöyle dursun, onun emir ve yasaklarına uyabilecek düzeyde bile bir aydınlanma olmayabilir. Zikir ona tatsız tuzsuz bir şey gibi gelebilir. Hatta zikirden hoşlanmayabilir de. Ama tüm bu olumsuzluklara karşın iradesiyle zikrin önemi ve değerine inanarak ona devam ederse, sonunda tıpkı iki gencin birbirine sevdalanması gibi Allah ismi ya da Allah'ın Celle Celaluhu güzel isimleri kişinin iç dünyasını canlandırmaya, gönlüne Allah'tan gelen feyizleri, nurları, rahmeti akıtmaya başlar. Bu ilahi aşkta ilk adımdır. Bundan ötesi ancak bu yolda daha önce yürümüş olgun bir insanla, mürşidi kamille mümkündür. Kişinin yalnız başına gitmesi bazı manevi tehlikeleri de beraberinde getirecektir. Gurur, kibir, şeytanın oyuncağı olma gibi. Şeytan zikreden kişiyle adeta harbe girer. Ama ağzı bir küçük kaşık bala değen kişinin artık hayaline nasıl bunun ziyafeti de gelmeye başlarsa, zikirde böyle bir ilk adımı atan kişinin de bunun devamını getirmek istemesi adeta iç dünyasında bir zorunluluk olarak algılanır. Çünkü tattığı şey ona o kadar büyük bir zevk verir ki bunu dünyada başka bir şeyle kıyaslamak doğru değildir.
İşte kişinin Allah'ı kara sevdaya tutulmuşçasına sevmeye başladığının belirtisi de o zaman algılanmaya başlar. Zira nasıl mecazi bir aşkın kıskacında olan kişi sevdiğini her an düşünür, onun ismini anmakla ya da isminin anılması ile heyecanlanırsa, Allah'ın ismi ya da güzel isimleri de böyle bir etkiyi kişide oluşturmaya başlar. Bazı şeyler için tadan bilir sözü kullanılır. Bu durum Allah'ın zikri için çok yerindedir. Allah'ın zikrinden gafil ya da bunun tadını alamamış olanlar, yaşanan zevkin soyut, hayali ve gerçek ötesi olduğunu sanırlar. Oysa Allah'ın Celle Celaluhu zikriyle kalpte oluşan zevk genellikle somut, gerçek ve yaşanan bir olgudur. Bunun ilerisinde gerçekleşecek olan letaiflerin açılması da bu tür bir zevk pınarının çağlayana dönüşmesini anımsatır. Tabii bu yolda alınan bu dünyevi zevkin önü daima açıktır. Sonunda insan bedeninin her hücresinin Allah'ı zikretmesine ulaşılır ki sultani zikir. Gerçek anlamıyla zikrin zevkine işte o zaman varılır. Ondan önce yapılanlar bu sonuca ulaşmada birer basamak gibi görünür. Allah'ın ahirette bu zikre karşı gelen nimetlerini ise bilememekteyiz. Allah'ın Celle Celaluhu zikri o kadar büyük bir ibadettir ki onun büyüklüğünü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade etmektedir. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bakara Suresi ayet on iki. Zikrin büyüklüğünü gösteren bu ayeti kerimenin işaret ettiği anlam, insanı dehşete sürükleyecek cinstendir. İnsanın dünyada içerisinde bulunduğu gaflet durumu olamasa, bu ayetle aklını yitirir, yemeden içmeden kesilir, her nefesini zikirle verip kendini helak ederdi. Çünkü ezeli ve ebedi olan Allah'ın kulunu zikretmesi evrendeki en büyük olaydır. Onun zikri yaratılmışlar gibi basit bir söz değildir. O, kulunu sonsuz merhameti, affı, cömertliğiyle zikreder. Bu ise insan bilincinin kaldırabileceği bir yük değildir. Allah, aşıkları, arifleri için bu ayet-i kerime duyguları coşturur, tutkuları alevlendirir, şevke ve aşka getirir. Zikri adet olarak yerine getirilen ve nefse ağır gelen bir ibadet olmaktan çıkararak aşk ve şevkle kendinden geçilen bir coşku seline çevirir. Allah'ı zikrin pek çok faydaları vardır. Bunların hepsini burada saymak olanaksızdır. Biz bu faydalardan birkaç tanesine değinmeden geçemeyeceğiz.
Allah'ı zikreden insana bu dünyada iken yüzüne genellikle bir nur ihsan edilir. Bu nur zikrine göre o insanda kuvvet bulur. İhtiyarladıkça da yüzü ışıldar. Halbuki zikirden uzak, özellikle Müslüman olmayan insanların yüzlerine yaşlandıkça genellikle bir meymenetsizlik, çirkinlik gelir. Öyle ki bazılarının yüzüne insan bakmak bile istemez. Baktığında nursuzluktan ve fersizlikten rahatsız olur. Zikrinde olan bir müminin yüzü Allah'ın varlığı ve birliğine nuru ile adeta şahitlik eder. Zikir, ruhun, kalbin gıdasıdır. Çağımızın stres, kaygı, depresyon, panik atak, melankoli gibi psikolojik hastalıklarına deva ancak zikirle olur. Bu hastalıklar manevi birer boşluktan doğarlar. Bunları ilaçlarla tedavi etmek de doğalarına aykırıdır. Çünkü ilaç bedene tesir eder, bu rahatsızlıklar ise ruhsal bir özellik taşırlar. Zikir bu tür rahatsızlıkları kökünden kazır. Çünkü zikir hem bu hastalıklar gibi ruhsal bir mahiyete sahiptir. Evinden çıkıp da nereye gideceğini bilemeyen bir insanın başıboşluğu, derbederliği ve serseriliği yerine zikir insanı yaratılış amacına sevk ederek bütün ruhsal boşluklardan, sıkıntılardan ve hastalıklardan korur. Allah'ı zikreden bir insanın ruhu ve kalbi sağlıklıdır. Zikir insanın evine, işine bir bereket getirir. Allah'ı zikreden bir insan şükür ve kanaat ile bir doygunluk ve yeterlik duygusu içerisinde bulunur. Öyle ki böyle birisi kimseye muhtaç olmaz. Zenginliği ve tokluğu başkalarını da kendisine imrendirir. Zikirle insana sırlar dünyası açılır. Allah'ın rızasının ve veliliğin yolu zikirledir. Namaz ve diğer ibadetlerden zevk alma zikirle kolaylaşır. İbadetler nefse önce ağır gelir. Nefis ibadetlerden başlangıçta hiç hoşlanmaz. Zikir ibadetlere bir tat ve anlam katar. Zikirle kalp ve letaifler açılır. Üzerlerindeki günah kirleri temizlenir. Allah'tan gelen rahmet, nur ve feyz dalgalarını hissetmeye başlanır. Bu nur alışverişi sayesinde ibadetler nefsin de hoşuna gider. Böylelikle zikir ibadetlere bir derinlik ve boyut katar. Allah'ı zikirde nefsin takılıp kaldığı bazı engeller vardır. Onun için zikir herkese nasip olan bir devlet değildir. Allah'ı zikreden insanlar adeta özel olarak seçilmişlerdir. Zikirde nefsin belini büken şey virttir. Virt, zikir dersidir. Gün içerisinde bitirilmesi gereken belli sayıdaki zikre denir. Öyle bir dersi ehil birisinden, mürşid-i kamilden alan büyük bir devlete sahip olmuştur.
Virtle nefsin belinin bükülmesinin nedeni, nefsin alışkanlıklara olan bağımlılığından kaynaklanır. Nefis hoşuna gitmese de alışkanlıklara karşı büyük bir bağımlılık gösterir. Onları yapamadan duramaz. İşte onun bu eğilimi sigara ve içki içmede kötüye kullanılır. Ama her türlü ibadetin yerine getirilmesinde ve özellikle virdi çekmekte büyük bir işe yarar. Virt, sürekli zikir için bir başlangıç olmalıdır. Virt olmadan sürekli zikre geçiş yapılamaz. Ama sürekli zikre geçmeden virdin de tek başına bir yararı olmaz. Sürekli zikir, sayıya vurmadan her uygun fırsatta Allah'ı zikretmek, her an düşünmek demektir. Nefis, Allah'ı zikirde önce hoşlanmaz. Ama Allah, kalbe verdiği genişlikle cezbe, nispet, rahmet ve feyz ile nefsin bu olumsuz duygusunu da ortadan kaldırır. Zikir, nefsin de hoşuna giden bir ibadet durumuna dönüşür. Allah'ın zikrinde gözetilecek asıl amaç, O'nun rızasıdır. O'nun güzel isimleriyle dünyalık isterken utanmamız gerekir. Zira Allah'ın indinde bu dünyanın hiçbir değeri yoktur. Bu konuya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle işaret etmişlerdir. Eğer Allah'ın yanında dünyanın bir sivrisinek kanadı kadar değeri olsaydı, kafirler ondan bir yudum su içemezlerdi. Başka bir hadisi şeriflerinde de dünya lanetlidir. Dünyada olan her şey lanetlidir. Yalnız Allah için olan bunun dışındadır buyurmuşlardır. Allah, ahirette inanan kulları için akla gelemeyecek, hayal edilemeyecek nice nimetler yaratmıştır. Kuşkusuz cehennemden sığınmak, cenneti istemek de güzel şeylerdir. Ama Allah'ın rızası bunlardan daha öte, daha güzel olan bir amaçtır. Onun rızası kazanıldığı zaman elbette cehennem bizden uzak, cennet de bizim mekanımız olacaktır. Allah'a Celle Celaluhu gerçek anlamıyla iman eden aşıklar ve arifler, onun cemalini görmek için cennete de değer vermemişlerdir. Allahu Teala Hazretleri bize rızasını nasip eylesin. Amin.